Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir eser yine. Akordumuz Si. Eserde Si'ler Si bemol iki gelecek. Bir Yahyalı Kerem dizisi, iki dörtlük eserimiz. Saz kısmı iki tekrarla başlayalım. Hadi bakalım. Es, do, re, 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 do, re, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, do, do, re, si, do, si, do, re, do, re, si, si, do, la, si, la, do, si, la, si, la, la, la. Tekrar var. Es, do, re, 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 do, re, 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 do, re, do, re, mi, re, mi, do, do, re, si, do, si, do, re, do, re, si, si, do, la, si, la, do, si, la, si, la, la, la. İki tekrar çaldık. Okuma kısmına geçtik. Es, do, re, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re, do, re. Şimdi ara saz gelecek. Burası önemli. Do. Burayı nasıl yaptık? Do kapalı, bir do vurduk. Üstten yedinci perde, alttan re vurup do çekeceğiz. Her seferinde üstten re vur, do çek. Re alttan, üst, üst alt vuracağız mızrabı. Her seferinde re vurup do çekeceğiz. Yani re do, re do. Yani vuracağız, çekeceğiz, do alacağız. Re do. Re'yi vur, do'yu çek. Burada toplamda yedi tane re do çekmesi geliyor. Ama bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye saymayın. Tutturamazsınız. Burada bir hissiyat gelecek. Yani şu do, re, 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 do gibi bölebilirsiniz. Notayı önünüze alınca daha iyi anlarsınız. Şöyle sondaki esi de peşine mutlaka vurmanız lazım. Ölçü tekrarındaki esi de. Çünkü otuz ikilik bitiyor. Peşine es'ten bağlamamız gerekiyor. Şu do, re, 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 do, es. Tekrar baştan alıyorum, birleştireyim. Es. Do, re, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re, do, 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 es. Do, re, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re, do, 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 es. İki tekrar çaldıktan sonra devam ediyor. Do, re, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re, do, re, do, re, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, do, si, la, si, la, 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 Sonra devamında sazı aynı alta yazmışız ama bu sefer sazda çaldığım gibi do, re, mi, re, mi, do, do, re, si gibi yerleri okuma kısmında daha basitleştirdim. Çünkü okurken daha rahat olsun diye hem sazı böyle takır takır çalmak hem okumak zor olur. O yüzden daha basit notalara geçtim. Hatta bu türküyü çalmak isteyip de çalamayan arkadaşlar baştaki gibi, yani saz kısmı gibi zorlanıyorsa orayı çalmakta, şan kısmını çalıp, yani şan kısmının sonundakini çalıp saz kısmı yerine devam edebilir. İnşallah anlatabilmişimdir. <laughs> Şimdi devamında şöyle e, geliyor. Es, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, do, si, la, si, la, la, la. Tekrar var. Es, do, re, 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 do, re, do, re, re, do, do, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, do, si, la, si, la, la. Okuyacak olursak. Yüce dağ başında yanar bir ışık, düşmüşem derdine olmuşam aşık. Abuday benizlim zülfüm dolaşık, dividim kalemim yazar. Böyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, var bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Diye de okumuş olduk. Hadi kolay gelsin herkese arkadaşlar.